Muhterem başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in vefatının üzerinden 20 uzun yıl geçmiştir. O, Türk devlet ve siyaset hayatının mümtaz ve müstesna bir yüzüydü. Koyduğumuz hedeflere ulaşmak mecburiyetindeyiz. Çünkü merhum Türkeş Bey'in açtığı çığırda, gösterdiği yolda, tavsiye edip tembihlediği güzergahta hem ilerlemek hem de ülkülerimizi bir adım daha ileri götürmek durumundayız. Bunu yaparken kaynaklarımızdan kopamayız, kopmayacağız. Bu uğurda ruh kökümüzden, fikri yörüngemizden, ülkülerimizden asla savrulmayacağız. Üstlendiğimiz emanetler kutludur. Üstümüzdeki sorumluluk ağır olduğu kadar tarihidir. Karşımıza çıkarılan engelleri birer birer aştık, aşmaya devam ediyoruz. Tuzakları kırıp, kötürüm bakış ve yaklaşımları reddettik. Merhum başbuğumuzun izinden yürüyor, ülkücü ömürlerin varlık ve birlik mücadelesini sürdürüyoruz. 48 yıllık siyasetimizin hakkını, hukukunu ve haysiyetini savunuyoruz. Bizi durdurmaya çalışıyorlar. Tıpkı dün olduğu gibi. Önümüze duvarlar örüyorlar. Tıpkı geçmişte yaşandığı gibi. Nifak ve namertlikle saflarımızı dağıtmaya, safiyane duygularımızı istismar etmeye çabalıyorlar. Aynen mazide görüldüğü gibi. Asla vazgeçmeyeceğiz. Asla dönmeyeceğiz. Asla gerilemeyeceğiz. Türklük denildi mi onun nezdinde akan sular dururdu. Türk İslam ülküsü onunla yeşermiş, kök salmıştı. Merhum Türkeş Bey, Türkiye Cumhuriyeti'ne evet dedi. Biz de bugün evet diyoruz. Kurucu Genel Başkanımızın sözünü sahiplenip kararlıca seslendiriyoruz. Bizim görünüp de bize saldıran, çelme takan, önümüze taş koyup geleceğimizi ipotek altına almaya kalkan siyasi defoların uyduruk ve uyuşmuş tezlerini çiğniyor, önümüze bakıyoruz. Merhum Türkeş Bey'e sürekli itiraz edip asılsız ve ahlaksız eleştiri oklarını yönetenler bir kez daha başlarını kaldırsalar da onlara müsamaha yoktur.
1990'lı yıllarda Milliyetçi Hareket Partisi'ni eritip ekarte etmek maksadıyla kuyruğa girenler şimdilerde şanslarını denemek için son defa kuyruğa girseler de onlara müsaade yoktur. Türkeşsiz MHP, MHP'siz meclis, MHP'siz siyasetin kin ve karanlık gayesi altında Türkiye ve Türk düşmanlarıyla uzun yıllardır kol kola girenlere aman vermemek için Türklüğün bekası son nefesimize kadar müdafaa edilecektir. MHP bitecek diyenlerin asıl kendileri bitmiştir. MHP'ye vade biçenler miadı dolmuş, bitkin ve buruşuk zihniyet sahipleridir. MHP artık olmayacak dedikodusu yayanların asıl kendi ve çevreleri yanıp kül olmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi kaynağını Türk İslam ülküsünde bulmuş, Türk milliyetçiliğinin kalpgahı, ana karargahıdır. Aksini söylemek doğru ve ahlaki sayılamayacaktır. Millet bitti demeden bu dava bitmez. Türklük sönmeden ülkü meşalesi söndürülemez. Milliyetçi Hareket Partisi silinemez. Bitişimizi gözleyenler tükenişlerinin acısıyla peşinen kıvranmaktadır. Merhum Türkeş Bey çok veciz ve isabetli bir şekilde bakınız bizlere nasıl seslenmişti. Türk ne kadar kuvvetlenirse Müslümanlık da o kadar kuvvet kazanır. Tarih bunun ispatıdır. Bu gerçeği göremeyenler, inkar edenler milliyetçi harekete düşmandır. Şüphesiz bize kim husumet besliyorsa ya Türklüğümüze yan bakan ya da Müslümanlığımıza nefret saçan yabancı uşakları, batılın bekçileri, haçlı emellerinin piyonlarıdır. Bunlarla dişe diş, kıran kırana mücadelemiz dün yapıldı, merak buyurulmasın, yine yapılacak ve alayı birden yenilgiye uğratılacaktır. Bu irade bizde vardır. Bu dirayet bizde vardır. Bu direnç hepimize hakimdir. Bu cesaret milliyetçi ülkücü hareketin her şerefli mensubunda fazlasıyla mevcut ve muazzam düzeydedir.
Vatan tehlikedeyse ülkücüler sessiz kalamazdı. Devlet zordaysa ülkücüler kayıtsız olamazdı. Millet dardaysa ülkücüler eli kolu bağlı duramazdı. Bu kutlu davanın 48 yıllık tarihinde bir hilal uğruna binlerce şehit verdik. Gözyaşları ve dualar eşliğinde dava arkadaşlarımızı vatan toprağına emanet ettik. Devletimiz beka sorunu yaşarken bir köşeye çekilip seyirci kalmayı reddettik. Sırf bu yüzden hedef alındık ama <coughs> bunu da aştık, yine aşacağız. Merhum Türkeş Bey bizlere diyordu ki, Allah birdir, tektir, birliği sever. Devamında şöyle demişti: birlik olan yerde bereket, kutsiyet vardır. Tüm teşkilatımızda daima arkadaşlarımız arasında samimi kardeşlik, el birliği, gönül birliği, iş birliği istiyorum. Birliği bozucu, birliğe zarar verici, ikiliğe yol açıcı davranışları hiçbir zaman kabul edemem, tasvip edemem. Biz de kabul etmiyor, elimizin tersiyle itiyoruz. Ben ülkücüyüm diyen hiçbir vatan ve millet evladı da onay vermiyor, vermeyecektir. Partimizin hisarlarındaki delik açmak için hayırsızlığın koro ve kafilesinde toplanmış küçük bir azınlığa artık ne sabrımız ne de tahammülümüzün kalmadığını merhum liderimizin huzurunda açıklıyorum. O yaşasaydı aynı tepkiyi gösterirdi. O aramızda olsaydı tereddütsüz, tartışmasız, tavizsiz ölçüde bu görüşümüzde olurdu. Bizler milletimizin birlik ve beraberliği için kavli karar ettik. Kararımızdan da ucunda ölüm dahi olsa dönmeyiz, dönmeyeceğiz. Bizler şanıyla, şerefiyle, şehidiyle, şühedasıyla, edep ve erdemiyle tarihe adını kahraman diye yazdırmış milliyetçi ülkücü hareketiz.
Beyler şu telefonları bir iki dakika indirin. Bir iki dakika indirin lütfen.
الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط. أأنذرتهم أم لم تنذر.